Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Yemin dizisinin başrollerinde oynayan güzeller güzeli oyuncumuz Özge Yağız ve yakışıklı oyuncumuz Gökberk Demirci'nin görüntülerinden video hazırladım. Umarım beğenirsiniz. Eğer siz de benim gibi bu çiftimizi seviyorsanız ve beğeniyorsanız mutlaka kanalıma abone olup bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Ve bana destek için videolarımı beğenip yorum yaparsanız da çok mutlu olurum. Şimdiden destekleriniz için çok, çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız, sizleri seviyorum.